Şarköy elli dokuz.
Şarköy elli dokuz.
Hasan Demir.
Bravo. Bravo Hasan abi. Hocam.
Şarköy elli dokuz.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Gaziköy bisiklet turu yaptık. Dönüş yolunda Eriklice'den ben ayrıldım arkadaşlardan. Sahilden gideceğim dedim. Video çekmek için sahile girdim. Buradan şimdi Beyaz Balinadan eve kadar video çekeriz. Otur burada müzik dinle. Borulardan çıkan rüzgarın etkisiyle çıkan sesler melodi oluşturuyor. Dalgalar çok güzel bir görsellik oluşturuyor. Denize giren insan da kalmamış. Şurada bir iki kişi, bir iki kişi denize girmeye çalışıyor. Evet, yine geçenlerde bir takipçimiz şuraları tarif etmişti. Hemen yan tarafında bilmem ne evleri demişti ama hatırımda kalmıyor be arkadaşım be. Keşke hatırımda kalsa, bir dünya kafamda şey var. Hangi bina, hangi ara bilmiyorum ama karambole de olsa çekiyorum. İnşallah denk gelir. Zaten burada Beyaz Balina başlıyor. Evet. Rüzgar arkadan itlemeye başladı bize. Çok fazla pedal çevirmeden gidebiliyoruz. Beyaz Balina Otel. Bir miktar burada denize giren insanlar var. Ya da güneşlenen.
Ne saçma sapan şarkı bunlar ya. Bana bak kaptan bilmem. Böyle şarkı mı olur ya? Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim.
Güneş batar, deniz susar, martılar uzaklarda ağlar.
Şu köşedeki ev Almancı bir takipçimizin Sonay'dı galiba ismi, yanlış hatırlamıyorsam.
Şarköy'de bir rüya başlar. Şarköy elli dokuz, her anında bir iz.
Ama bu yaz gelmedi herhalde ki. Bahçe falan çok bakımsızdı.
Şarköy elli, gönülde saklı bir deniz.
İşte gelip geçtik buradan. Ara ara çektik.
Şarköy elli dokuz, düşlere çağırır bizi. Hasan Demir kamerayı açar. Rüzgar konuşur, dalgalar coşar. Her karede hayat taşar. Şarköy elli dokuz, her anında bir iz. Şarköy elli dokuz, gönülde saklı bir deniz. Şarköy elli dokuz, düşlere çağırır bizi. YouTube'da bir kapı açılır, her video bir dünya.
Sarılır. Şarköy'den selamlar, kalp ısınır. Şarköy elli dokuz, her anında bir iz. Şarköy elli dokuz, gönülde saklı bir deniz. Şarköy elli dokuz, düşlere çağırır bizi. Hasan Demir kamerayı açar, rüzgar konuşur, dalgalar coşar.
S S K sitesine kadar geldik.
Her karede hayat taşar. Şarköy elli dokuz, her anında bir iz. Şarköy elli dokuz, gönülde saklı bir deniz. Şarköy elli dokuz, düşlere çağırır bizi.
Şurada kısa bir mola vereceğim. Sonra yola devam edeceğim. Kısa bir mola verdim. Yola devam ediyoruz. Arkadaşlardan da koptuk ama ne yapalım, bu turda böyle olsun. Geçen gün dediğim gibi burası akşamları faaliyete geçiyor. Hizmet vermeye başladı. Çok öyle göz dolduran aletler yok ama çocukları eğlendirecek nitelikte aletler var. Buraya ahtapot da gelse iyi olurmuş. Bursa'da vardı, keyifli de. Büyükler de biniyordu ona.
Evet, merkeze geldik sayılır. Birazdan Sevgi ona bineceğim. Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim. Allah'ım hiç bakmıyor sağa sola. Düz ara geliyor. Sağ salim Şarköy'e döndük Allah'ın izniyle. Veis'in oraya bir uğrayın. Orada belki turdan arkadaşlar olabilir. Rüzgar bayağı yoğun ya. Burada da belli oluyor zaten plajda. İnsanların çoğu güneşlenmekle meşgul. Denizde az sayıda insan var. Rüzgar etkiliyor yani. Hadi dayıcım.
Ablam ne güzel gidiyorsun. Nerede yürüdüğünü bilmiyorsun ama olsun. Yürü sen boş ver. Tabii sen gelme turlara.
Abi mecbur dişiye geçeceğiz herhalde yani.
Al manitanı gez. Ee, hayat sana güzel. Görüşürüz abi. Kemal abi otuz Ağustos'ta Edirne'de koşu düzenlenecekmiş. Ona katılacak. O yüzden ee, belli bir zaman turlara falan gelmiyor şu anda. İleride, ileriki zamana gelecek. Bakalım burada bizim gruptan kimse var mı? Bisikletçi arkadaşlardan kimse var mı? Gördüğüm kadarıyla kimse yok gibi. O hiç bisiklet yok şu anda zaten. Gruptan da kimse yok. Herkes dağılmış. Gelmemiş olanlar da olabilir. otuz Ağustos için burada bazı hazırlıklar yapılmış. Evet. Biz de şimdi eve gidelim. En sevdiğim şarkılar. Evet. Güzel bir gün oldu bizim için. Güzel tur yaptık. Keyifli. Rüzgara rağmen. Bu videomuz buraya kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.